Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayız.
Ha, vurdunuz mu?
Evet de silah yok.
Emre?
Ha.
Ha, yaşıyorsunuz değil mi? İyisiniz.
Silah yok.
Benim binada biri mi var?
Burada Y G'si var ha.
Ben, ya, ben yan binadayım ha.
Tamam botmuş.
Benim binada adam vardı. Allah'ım kalbime yazdı.
Ha.
Daha adamla yan yanaydık yan yana. Onda da pompalı, bende de pompalı vardı.
Aa.
Vallahi. School'da mı adamlar? Çık çık çık.
Ha o adamı mı diyorsun?
Adam var, adam var, adam var. Tek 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 tek.
Zor vurdum onu ya. Hı.
Nerede?
Marked a location.
İki iki iki.
Bomba salıyorum bekleyin.
Emre bekliyoruz.
Salladım.
Bu kadar. A- Bombayla uçmazmış buradayım.
Gider mi?
Marked a location.
Ha.
Oğlum loot bırakın.
<laughs> Tamam loot bırakıyoruz, loot'ta işim yok.
Biz ona gireceğiz. Oğlum M dört sıkar mısar yok mu ya?
Anasını satayım.
Baş tutamak var mıymış?
Başparmak.
Mouse var, niye almadın?
X yok, gerek yok. Şurada nerede, nerede adam?
Aha bak.
Aa lan bak lan lan.
Aha.
Marked a location.
Tamam tamam öldü öldü.
Bekle, tepeye çekiyorum, bekleyin. Aşağıda bir adam daha olmalı. Ayak sesi var.
Emre'nin ayak sesi. Emre X var mıymış ya? Arkamda bir ara ses. Allah arkamızda arkamızda. Gördünüz mü bakayım?
Ama.
Sesini duydum ben. Ha gördüm.
Gidiyor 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 önümüzde.
Ha gidiyor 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 gidiyor. Birazcık daha yaklaş. Nereye kayboldu? Gel buraya, buraya, buraya gel.
Şu
Nerede durdu?
Nerede durdu?
çimende bota önüm, dümdüz ilerle bak şurada şurada. Onun arkasında.
Marked a location.
Bir tane eseydi benden.
Dön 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 lan dön lan. Tamam bayıldı bayıldı bayıldı. Arkadaşları.
Nerede, nereden sıktılar onlar?
Şurada.
Marked a location. Marked a location.
Bunun arkasında.
Yerde mi yatıyor mu ya?
Anlamadım ki.
Başkası vurdu onu.
Bizim kill çaldılar mı?
Aha onu vuranı vurdu.
Marked a location.
Türkler galiba.
Marked a vehicle.
Şurada bir adam var. Yok yok, benim leş gelmedi.
Tamam ben azıcık öne gittim.
Son mu?
Vallahi bilmiyorum. Bak bir tane baygın burada var.
Marked a location.
Bak ben bir daha baydım adamı.
Marked a location.
Ben de bir kişi baydım. Lan bu Arap.
Bittiler galiba oğlum.
Yok yok var.
Yo, ben bir daha baydım.
Nerede Biden?
Evet burada. Bomba atıyorum.
Öldü öldü.
Lan burası bitti galiba.
İş, iş. İşaret attığım yerdekiler işte. Al anlaş geç. Bak orada araba var gördün mü? Kafa atmış.
Nerede?
Kırmızı. Ormanda da. Tam önümüzde. Çok.
Ulan adamı bir saat vuramadım ya.
Ha biri birini vurdu.
Ha vuruyorlar vuruyorlar, atlayın atlayın. Burada bir yerde. Nerede?
Çok kasıyor, çok kasıyor.
Aha silah sesleri geliyor.
Karşı evlerde evlerde.
Marked a location.
O, biz alandayız.
Her yerden sıkıyorlar. Ha.
Dur şu arabayı yan bırakayım da. Cover yap.
Beni ifşa yapacağım.
Bitti. İki-
Adamları gören var mı?
Yok şimdi gelecek araba.
Aha. Şurada şurada.
Marked a location.
Koşuyor bak.
Arabaya geldiler.
Ağaca mı geçti? Kankası nerede şimdi? Lan vardı, sivrisinek vardı burada.
Sivrisinek mi?
Ha, sivrisinek kıyafetiydi.
Aha.
Nerede Emre?
Tan şey atamıyorum ki. Telefon çok kasıyor.
Bunun arkası mı?
Marked a location.
Ha arabanın orada
Şu şu.
Marked a location.
arabanın.
Ses attı bak.
Gördüm gördüm, bir dakika.
Gördüm arabanın önünde andak.
Marked a vehicle.
Ah tertemiz.
Çok güzel. yirmi iki kişilik güzel bir maçtı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi, pardon. <laughs> Çıkış yapamıyorum. yirmi iki kişilik güzel bir maçtı. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. İyi günler.